Yemyeşil dağda dinlenme ve masmavi bir barajda yüzme fırsatı sunan Karacaören Baraj Gölü'ne geldik. Doğa turizmi, yelken, kano, rüzgar sörfü, fotosafari, baraj turu, balık avcılığı, yüzme, doğa yürüyüşü, trekking gibi imkanlar sunan bu baraj gölünde aynı zamanda çadır kampı ve karavan kampı da yapılabilmektedir. Burdur'un Bucak ilçesine 35 kilometre uzaklıkta olup Aksu Çayı üzerinde kurulmuştur. Karacaören Barajı 1 ve 2 olmak üzere iki bölümden oluşmaktadır. Doğal güzellikleri ve mesire yerleriyle ilgi çekmektedir. Baraj kenarında turizme hizmet veren tesisler de yer almaktadır. İlk önce Karacaören Bayraklı Tepe'ye çıktık ve oradaki manzaraları hep beraber izleyelim. Toros Dağları'nın buğulu görüntüleri arasında buynuz, kekik ve çam kokularının eşliğinde harika bir atmosfer yaşamanız adına en çok ziyaret edilen baraj gölü olma özelliği taşıyor burası. Bayraklı Tepe'den gerçekten manzara muhteşem. Harika manzarası var. Ve arkadaşlar kanalımda diğer videolarıma da bir göz atmanızı istiyorum. Mutlaka sizin de ilginizi çekecek bir videom olacaktır. Eğer bakarsanız eğer beni mutlu edersiniz. Barajın bulunduğu bölgede konaklama ve yemek hizmetleri sunan işletmeler de yer almakta. Ancak market şudur budur onlar pek bu bölgede yok. Onu da söyleyeyim. Şimdi buradan baraj kenarına doğru gidiyoruz.
Karacaören Baraj Gölü'nün birincisini gezdik. Şimdi ikinci göle geldik. Burada da ufak ufak sizlere görüntüler paylaşacağım. Karacaören Baraj Gölü Antalya-Isparta yolu üzerinde bulunmakta. Eğer bu yoldan geçmişseniz mutlaka burayı görmüşsünüzdür, dikkatinizi çekmiştir diye umut ediyorum. İkinci gölün etrafında da işte dinlenme tesisleri, balık restoranları falan var. Eğer sizlerin de böyle doğaya merakı, tutkusu, doğa yürüyüşlerini seviyorsanız, balık tutmayı seviyorsanız, kamp yapmayı seviyorsanız Karacaören'i mutlaka gezi listenize almanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten harika bir doğası var. Torosların çam kokuları eşliğinde, kuşların cıvıltısı eşliğinde harika bir vakit geçirebilirsiniz burada. Ancak bu tür alanlara geldiğiniz zaman mutlaka ateş yakmamaya dikkat edin arkadaşlar. Çünkü ormanlarımız yanıyor biliyorsunuz. Küçük bir dalgınlık maalesef kötü sonuçlar doğuruyor.
Karacaören Baraj Gölü'nün tam bittiği noktadayız şu anda. İkinci gölün bitim noktasındayız ve buradan videomun sonuna yaklaştım arkadaşlar. Kanalıma abone olun, yorum yapın, beğeni yapın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.